İnsan ne zaman ölür? Onu düşünmek lazım. Sabahtan akşama her gün kaç kere ölür insan. Sevgisinin bittiği gün ölür insan. Gömüldüğünde değil, unutulduğunda ölür insan. İşte o yüzden onlar hep kalbimde. Kalpleri kalbimde çarpıyor. Onlar gitti ama ben içimden uğurlayamadım onları.
Derdime derman bulamadım anne, bugün de kalbim oldu ters köşe. Sensizliği bir tarafa koydum, acılar içinde ben mahvoldum. Sormadın halimi bir kez olsun bile, sensizliğe bak kan kustum. Derin bir sevdanın içindeyim, geldiğim sokakta beni boğdun. Geldiğim o sokakta beni boğdun, geldiğim o sokakta beni boğdun. Ben kaybetmekten korktuğum her şeyi özgür bırakalı çok oldu. Yüreğimin ortasına kazıdığım adını benden alalı çok oldu. Sustum, ben yine sustum, gecelerim isyan, duvarlar boştur. Anlattığım her bir sevdamın içinde gündüzler bana hoştur. Gelemedin kalbimi, göremedin sevgimi, yine yalanlara sığındın deme. Vazgeçtiklerim sizin olsun. Kaybettiklerime hiçbir zaman üzülmedim. Ya hayırlısı dedim ya da güzel şeyler olsun diye bekledim. Neyse boş ver. Bundan da geçtik.
AvDan Music Production.
Umut Yağcı. Ordu Fatih. Ben kaybetmekten korktuğum her şeyi özgür bırakalı çok oldu. Yüreğimin ortasına kazıdığım adını benden alalı çok oldu. Sustum. Ben yine sustum. Gecelerim isyan, duvarlar boştur. Anlattığım her bir sevdamı içinde gündüzler bana hoştur. Gelemedin kalbimi, göremedin sevgimi, yine yalanlara sığındın deme.